Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Bosch marka elektrikli süpürgemizin temizliğinden bahsedeceğim. Şurayı kaldırdığımızda şu şekilde toz haznesini görüyorsunuz. Burada kırmızı bir tuş var. Buna bastığınızda şu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Bunu buradan çıkartabiliyorsunuz. Ama çıkartmadan önce bizim için güzel bir kolaylık yapmışlar. Şurada bir önce bir takalım, yerleştirelim. Şurada bir döndürme yeri var. Bunu döndürüyoruz. Döndürüyoruz. Tozları iyice ne yapıyor? Toz haznesinin içerisine ittiriyor. Ve bu filtre ne yapıyor? Burada içerisinde bulunan tozları tamamen kendisinden uzaklaştırıyor. Sonrasında bu kırmızı tuşa basarak ne yapıyoruz? Bunu buradan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şunu da çıkarttık. Ben daha yeni temizlemiştim. Evet, görüyorsunuz filtresini. Filtresini yıkayabiliyorsunuz. Yıkadıktan sonra kurutmanız gerekiyor. Kurutuyorsunuz ve tekrardan kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu kadar basit.